Herkese merhabalar, ben Sinyorkahve. Bugün The Batman filminden bahsetmek istiyorum. Biraz farklı bir içerik olacak ama kahvem elimde. Bu sefer yan rolde de olsa yine kahve var videoda. The Batman filmini izledim. Bir Batman sever de olduğum için böyle bir paylaşımda bulunmak istedim. Filmi beğendim mi, beğenmedim mi, film izlenir mi, gitmeye değer mi? Hani bunları paylaşmak istedim ve yorumlarda da sizlerden de hani bu filmi beğendiniz mi, beğenmediniz mi, gitmeyi düşünüyor musunuz? Genel olarak Batman hakkındaki görüşleriniz neler? Hani onları duymayı da çok isterim. Böyle interaktif bir şekilde belki bir yazışma yoluyla Batman severler olarak birbirimizi tanıma, birbirimizden bir şeyler öğrenme fırsatı da yakalayabiliriz diye düşündüm. O zaman hemen The Batman filmini beğendim beğenmedim mi oradan başlayalım. Öncelikle filme gitmeden önce benim beklentim çok büyük değildi. Çünkü hani Robert Pattinson bende bir soru işareti oluşturmuştu. Acaba Batman olarak, Bruce Wayne olarak nasıl olur? Hani çok o role yakıştırdığım bir aktör değildi işin açıkçası. Ama Batman olarak kendisini ben oldukça beğendim. Bruce Wayne olarak ise filmde Bruce Wayne karakteri zaten hani Bruce Wayne olarak çok görünmüyor. O bence biraz isabet olmuş. Hani bir de farklı bir Bruce Wayne portresi çiziliyor bize filmde. Bruce Wayne bildiğimiz üzere böyle yani Playboy dediğimiz tarzda zengin, milyarder zaten. Etrafında hep kızlarla takılan klasik bir Playboy karakteri çiziyor. Ama Robert Pattinson'ın karakteri biraz daha depresif, içine kapanık bir karakter olarak çizilmiş. Dediğim gibi Bruce Wayne olarak çok görünmediği için de ben memnun oldum işin açıkçası. Bruce Wayne olarak hani o bildiğimiz Playboy tarzda olsa çok uymayacağını düşündüm ama depresif o karakteri de aslında hiç fena yansıtmamış. Film genel olarak bence başarılı bir film. Neden başarılı? Çünkü diğer Batman filmlerinden biraz ayrışıyor. Christopher Nolan üçlemesi bence hani hala tepe noktada. Birazdan o ikisinin kıyasına da geleceğim. Üçlemeyle bu yeni filmin kıyasına da geleceğim. Oldukça karanlık bir yapısı var. Ve bu karanlık yapı film boyunca sürüyor. Hiç gündüz normal bir sahne izlemiyoruz. Bu da aslında filmi kendini oldukça çekmesini sağlıyor izleyiciyi. Bu karanlık yapı ve Gotham şehrinin böyle oldukça hakikaten bize o suçlu yapısını, hep suçun hakim olduğu o sokakları güzel yansıttığını düşünüyorum. O açıdan hani Nolan filmleriyle böyle bir fark oluşmuş. O açıdan da güzel. Hani filme gitmeden önce de kafamda şöyle soru işaretleri vardı. Hani bundan önce de Batman filmleri çekildi. Hani acaba bu bize yeni ne sunabilir? Yenilik ne sunacak anlamında. Diğerlerinden bu şekilde ayrışması, Bruce Wayne karakteri olsun. Mesela Penguin karakteri Colin Farrell'ın canlandırdığı. Colin Farrell hani listede görmesek adını, hani Colin Farrell olduğunu anlamak gerçekten mümkün değil. O da çok güzel güzel bir Penguin karakteri de yaratılmış orada. Bu da güzel. Ve Batman'in bütün film boyunca böyle dedektif halini görüyoruz. Diğer filmlerden de farklı olarak. Bu dedektif hali de zaten çizgi romanlarda da hep vurgulanıyor. O açıdan da bu yönünün yansıtılması bence güzel olmuş. Gitmenizi tavsiye ederim özetle. Farklı, güzel, karanlık bir Batman filmi olmuş. Bence gidin. Beğendim yani. Peki Christopher Nolan üçlemeleri hala tepede mi? Tabii ki hala tepede. Özellikle de The Dark Knight, Joker'in olduğu, Heath Ledger'ın coştuğu, tavan yaptığı, belki de ölümüne sebep olan, psikolojisini bozan bir karakter. O hakikaten hani sinema tarihinin hani Batman'ler arasında gibi zirve değil, hatta yani sinema tarihindeki zirve filmlerinden olduğu için onun yeri hakikaten başka. Onu belirtmek lazım. Ama The Batman filmi de diğer Batman filmlerinden biraz farklı bir konsept olduğu için izlemeye değer ve kıymetli buluyorum. Peki şunlardan da bahsetmek isterim videonun sonuna doğru. Batman, hani bu aralar her taraf Batman, Batman, Batman olduğu için Batman hype'ın içinde bulunduğumuz için daha önce Batman izlememiş, Batman izlemeye niyetli kişiler olabilir diye de düşünüyorum. Peki hangi Batman filmlerinden başlamalı, hangi Batman filmlerini izlemeliyiz noktasında birkaç tavsiye vermek isterim. Tim Burton'ın yapmış olduğu 89 ve 92 yapımı filmleri kesinlikle tavsiye ederim. Oradan başlamanızı öneririm. Ondan sonra 95 ve 97 yılında, 95 yılında Val Kilmer'ın canlandırdığı bir Bruce Wayne ve Batman karakteri ve 97'de George Clooney'nin oynadığı bence iki film de çok kötü. Özellikle George Clooney'nin olduğu tam bir kepazelik yani. Keşke çekilmeseydi, keşke izlemeseydik diyeceğim türden bir Batman filmi. Aslında kadro da o kadar zengin ki Arnold Schwarzenegger, Uma Thurman falan var ama yani gel gelelim maalesef çok kepaze rezil bir film. O ikisini bence hiç izlemeyin. Tim Burton filmlerinden sonra direkt Nolan üçlemesine geçin bence. 2005 yılında başlayan Batman Begins, The Dark Knight, The Dark Knight Rises ve en son The Batman filmiyle bence kapanışı yapın derim. Ve Batman sevginizi bence böyle çok arşa çıkacağını düşünüyorum. Batman'i seveceğinizi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama kapatmadan önce abone olursanız çok sevinirim. Ve Batman'i siz ne kadar seviyorsunuz? Bunu da bilmek isterim. Filmi siz ne kadar beğendiniz? Diğer filmler hakkındaki görüşleriniz nedir? Genel bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarda görüşmek isterim. Kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın, sağlıkla kalın.